Ben yeni girdim. Az önce girdim. Arkadaşlar, bu videoya otuz bin like bekliyorum. Güzel bir beğeni patlaması yapın. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben daha yeni başlıyorum. Bildiğiniz, eskiden de oynuyordum ben ama yani daha yeni öğreniyorum.
Evet.
Eskiden oynuyorduk kuzenimleyim.
Aynen.
Buralara birisi,
Şimdi bana anlata anlata gösterecek. Oynayacak.
evet öğretmenim. Evet arkadaşlar.
Şimdi.
Silah gördüm, onu alacağım hemen. Hadi ya, çık şuradan.
Kapıdan girsene.
Yok. Şu pompalıyı bir alalım. Gelirse tak kafasını.
Şimdi ne yapacaksınız burada?
Burada bir sürü adam var. yüz kişi, yüz kişi. Ay yüz kişi değil de kırk ya da elli adam var.
Evet.
elli ya da yüz kişinin arasında birinci olmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Şöyle şunun yerine şunu alalım. Şunu, aha, adam var.
Pompalıyı bıraktın mı?
Adam var arkadaşlar. Şöyle yere atalım. Şöyle şurada.
Nasıl bir oyun? P U B G gibi değil mi?
Aynen arkadaşlar, P U B G gibi. Şurada bakın. Evin içine mi, nerede? Görmüyorum ki. Bir yere sıkıyor ama nereye?
Evet arkadaşlar.
Şöyle gördüm.
Evet ben de gördüm. Bakın hemen şurada, gördünüz mü?
Şu çitin orada.
Evet arkadaşlar orada.
Sıktım, öldü.
Öldü bu arada. Hemen gidip onun yanına gidebiliyor muyuz?
Evet, onun yanına ama aha. Yine gördüm.
Ha, bir tane daha var orada.
Kolunu gördüm.
Vur hemen. Kırmızı işaret geldiğinde vuruyorsun değil mi? Yani
Evet arkadaşlar. Kırmızı işaret zaten gelince hemen. Aa, kaçıyor kaçıyor.
hemen hemen git. Öldür onu.
Şu sesimizi duyuyorlar. Arkadaşlar sesler yani. Arkadaşlar nerede ya? Gitti mi bu? Arkadaşlar devam ediyoruz. Buradayım. Yani gittiğimi zannetmeyin.
Evet.
Şunu şunu değiştireceğim.
Şu an şeyi attım. Hani ilk başta pompa mı bulmuştun ya, pompalı silah falan.
Evet, onu attım arkadaşlar.
Neden attın? Güzel atmıyor mu?
Pompalı. Yani böyle sekiyor.
Ha, çekiyorsa kötü bir.
Arkadaşlar A K M bulmam lazım hemen benim. Adamlar hiç yok. Adamları bulamıyorum.
Adamlar saklanıyor işte bir yerlerde.
Evet. Şöyle.
Korkak tavuk gibi.
Tamam. Şuradan gözetleyebilirim onları. Ama benim hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Yeleğim, yelek lazım bana.
Mesela üst fren alabiliyor mu?
Evet. Aha yelek girdi.
Onun içinde üst fren var mı?
Dur. Evin içine girelim.
Bir orada bir tane adam gördüm.
Yeminle.
Gerçekten.
Nerede gördün?
Şey o çalıkların oralarda böyle eğilmişti.
Ayak sesi.
İşte bak. Onundur. Çünkü ben onu gördüm. Ama hatırlayamadım. Bir an eğildi.
Arkadaşlar bakıyorum.
Bu arada arkadaşlar biraz ses gelebilir. Kusura bakmayın. Odadan, değil mi?
Evet. Hemen şöyle geçtim şuraya. Bizim ayak sesimiz galiba arkadaşlar.
Hayır hayır. Bilmiyorum herhalde çünkü bizim ayak sesimiz o.
Şöyle birazcık sesini açıyorum oyunun.
Evet, bizim ayak seslerimizmiş.
Zeppelin geliyor arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Birisini görsem zaten pat. Arkadaşlar şurada bir tane adam öldürmüştüm. Ona gidiyorum. Arkadaşlar önümüze adam çıkabilir. Şöyle bakıyorum. Daha hiç adam yok. Bir kill aldım ben.
Bu ses ne?
Şey arkadaşlar bu ses oyuna böyle patlayıcı bombalar geliyor yukarıdan. Güvenli bölge şimdi küçülüyor diyor. Biz zaten güvenli bölgedeyiz.
Aynen.
Güvenli bölgeye atladım zaten, bakıp her yere baktım. Adamı göremedim.
Harita da var.
Adamı göremedim arkadaşlar. Kaçtı galiba.
Korkak bebek.
Bak pompalı burada. Şurada. M yüz dört.
Hmm, gördüm.
Şunları patlatabiliriz.
Ama patlatınca biz ölmüyor muyuz? Aa, ölmedik ha. <laughs>
Böyle güçlü bir bomba değil.
Yani ben bu oyunu ilk kez gördüm. Hiç oynamadım.
Evet değil. Arkadaşlar Zeppelin geçiyor galiba.
Herhalde
Bakıyorum da.
bir şey diyeceğim. A V M var mı?
Evet arkadaşlar bu oyunda A V M de var. Her silah var.
A V M A V M
P U B G gibi arkadaşlar bu oyun. A V M de var. sekiz x silah.
Peki A V M yukarıdan mı geliyor aynı P U B G'deki gibi yoksa normal bir yerlerde mi?
Yukarıdan geliyor. Drop'tan geliyor bu da.
Ha, aynı P U B G gibi.
Hı hı, bu aynı P U B G. Bak şurada sarı şey var. O drop. Aynı P U B G.
Ha, o yani A V M gönderiyor.
Ya hayır. Başka silah da gönderebilir.
Ha.
Arkadaşlar iyi bakıyorum. on üç kişi kaldı. Bizi çıkartın arkadaşlar. Yu on iki kişi.
Cennet ateşi.
Nereden bakıyorsun?
Çatıdan bakıyorum.
Ha, gördüm. Burada canlı yayın mı? Orada canlı yazıyor. Ha, canlı kişiler.
Evet. Canlı kişiler on üç arkadaşlar.
Kendimiz, kendimizi saymıyoruz.
Evet on iki. Aşağı indim yanlışlıkla. Adam var mı diyorum da. Benim acilen bir şeyler bulmam lazım. Buradan ayrılmıyorum çünkü adam falan gelebilir. Arkamızdan sıkabilir.
Aynen. Şu an hiçbir şeyimiz yok. Yani hiçbir şey yok derken mesela ne üstümüz var, ayakkabımız var, yeleğimiz.
Arkadaşlar şu an yeleğimiz yok. Ayakkabıya gerek yok. Bizim ayakkabımız var artık.
Ayakkabı var ama işte normal üst falan yok.
Şöyle.
Sadece silah var.
Aynen arkadaşlar. Bir de çantamız var. Çantam işe yarayacak. Şöyle adam var mı diye bakıyorum da adam hiç gözükmüyor. Şurada bir tane araba gördüm. Onu alıp şu drop'a doğru koşmam gerek. Drop gitmiş. Bakıyorum da hiç adam yok arkadaşlar. Şöyle bakıyorum etrafa da hiç kimse yok ya. on kişi kaldı. Korktum bir an. Uçak mı geçiyor? Ha, uçak geçiyormuş. Şöyle hemen aşağı aşağı. Bas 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 bas. Hemen gitmem lazım arkadaşlar. Ölebiliriz de sıkıntı yok ama birinci olmam lazım. Ben birinci olmayı çok severim. Herkes birinci olmayı sever. Şöyle şunu aldım. Çok iyi ateş ediyor arkadaşlar. Duyuyorsunuz arkadaşlar siren seslerini. Arkadaşlar alan küçülüyor. Şöyle hemen gitmem lazım benim. Arkadaşlar Brawl Stars'ta çekeceğim. Minecraft'ta çekeceğim. P U B G'de çekeceğim. Onları da izlemeyi unutmayın. Şöyle bastım gaza gidiyorum. İnşallah hiç kimse yaklaşmaz. sekiz kişi kaldı bu arada. Ters dönmüş drop ya. Arkadaşlar bu ne çıktı? Göremedim. Ben bunun için mi geldim ya? Şunu şunu değiştireyim. Yerimize gidiyorum. Şöyle yukarıya doğru. Bas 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 bas. Evet.
İşte Zeppelin geçiyor gördüğünüz gibi. Free Fire Zeppelin'i. Arkadaşlar yedi kişi kaldı. İnanamıyorum ya. Arkadaşlar ses çıkıyor. Üzgünüm. Birazcık sessiz olur musunuz? Bakıyorum altı kişi kaldı.
Bu arada, bu arada arkadaşlar eğer videomuzu beğenirseniz Among Us videomuz da gelecek yakında.
Evet öğretmenim. Ay arkadaşlar benim hala uzunda kaldı aklım. Derslere giriyorsunuzdur umarım arkadaşlar.
Evet biz gidiyoruz, hiç şey yapmadık. Aha, yukarıdaki ne?
Zeppelin arkadaşlar. Free Fire'a yeni özel o. iki bin, iki bin yirmi geziyor öyle.
Peki o ne yapıyor? Aa, yeni şapka mı aldın?
Evet, kask drop'a gittim az önce.
Hmm.
Arkadaşlar yakında kuzenimle de böyle videolar çekeceğiz.
Aynen. Mesela Among Us filan.
Aynen arkadaşlar.
Mesela Brawl Stars'a gelebilir.
Evet arkadaşlar, Minecraft falan.
Minecraft bilmiyorum, belki deneme sürümü gelebilir. Yani aslında Google'dan indirebiliyoruz. Benim abim var, indirebiliyor.
Arkadaşlar bakıyorum da hiç kimse yok.
Aynen ya.
beş kişi kaldı arkadaşlar. Bu ne biçim oyun?
Bir şey diyeceğim, yukarılara, yukarılara gitsene, belki yukarılara saklanıyorlardır.
Hiç kimse
Yukarı çıkmak yok mu?
ya var, şeyler çıkıyorlar işte.
Hmm.
Bak şimdi sana bir şey göstereceğim.
Şu an dört kişi kaldı.
Evet çıkar. Bak şimdi sana bir şey göstereceğim.
Şu an arkadaşlar bizim görüntümüz olmuyor, olmadığı için biraz üzgünüz.
Şey yapıyor, yapamıyorduk. Yapamadık hiç. Bakın arkadaşlar.
Şu an görüntümüz yok ama yakında görüntümüz...
Bakın şimdi arkadaşlar ne yapacağım. Bam.
Oha! Uçtuk.
Havada ateş ettim gördüğünüz gibi.
Aynen.
Şu hiç kimse yok.
Şu an hala dört kişiyiz. Bu ne?
Allah. Evet.
Patladı.
Duman çıkıyor. Şurada şey var. Görüyor musun?
Bu arada arkadaşlar ödevlerinizi yap yapın tam zamanında.
İşte zaten ben çok uğraşıyorum. Hani bazılarında yoruluyorum, anneme veriyorum. Aşağı adam geliyor.
Annem mi yapıyor?
Aşağı adam var.
Nerede?
Aşağıda
E, öldür. Hangi eve girdi?
diyor. Drop gösterdi. Şurada bir yerde. Bak. Şu haritada görüyor.
Çalılıkların orada olabilir. Ya da şu evde.
Şu haritada gösterdiğim yerde tam bakarsanız o mavi şey tam düzde şimdi. Aşağı nerede ya? Göremiyorum.
Bu arada arkadaşlar videomuz biraz kısa sürebilir. Kusura bakmayın.
Aynen arkadaşlar. Ha, gidiyor. Gidiyor arkadaşlar.
<laughs> Nasıl orada?
Şu an çok yanlış yere isabet ediyorsun. Ölmedi hala ya. Gitsene yanına.
Şöyle gidiyorum yanına.
İşte mermin azaldı.
Motor sesini duydum birden. Adam orada hala. Gördüm.
Aa, ben de gördüm. Aha, orada değil mi?
otuz yönünde arkadaşlar, otuz yönünde.
Aynen.
otuz yönünde. Yarım şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bakın. Bakın. Şu evlerde bir yerlerde ya da çok ileri de gitmiş olabilir.
Peki. Tamam. Hayır.
Arkadaşlar Ha arkada. Şurada arkadaşlar.
Yağız yanına gitmem gerekiyor.
Mermi değiştirdi. Arkadaşlar bir yerde göremiyorum. Bir yerde üç kişi kaldı. Öldürebilir her an gelip.
İkinci olursak bize hediyeler falan yani ödüller veriyor.
Hayır arkadaşlar. Birinci olsak boya boya diyor. İkinci olsak da yine de ödüller veriyor. Arkadaşlar şu, şu anda adam şurada bir yerde.
Üçüncü olunca ne veriyor?
Üçüncü onda yani bir şeyler de veriyor. Ama dördüncü olsa hiçbir şey vermiyor arkadaşlar.
Yani.
Adam nerede ya? Üç kişi kaldı. Hiç kimse yok.
İnşallah birinci oluruz.
Ay!
Öldük. Bizim her şeyimizi çaldı.
Dördüncü olduk ya.
Oha, ne kadar şeyi var eşyası.
Dördüncü olduk arkadaşlar. İyiydi.
Aynen, iyiydi yine de.
İşte. Ya of ya. Hadi bir kere daha gidelim.
Among Us.
Oynayalım.
Evet, bu son olsun.
Aynen. Başla dedi. Eşleştiriliyor.
Bu arada bir sürü karakterimiz var yani böyle fakir gibi zannetmeyin.
Arkadaşlar. Aynen.
Arkadaşlar videosu bu son oyunumuz. Sonra kapatacağız videoyu maalesef.
Aynen arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Hmm.
Güzel mi değil mi?
Aynen. Videomuzu beğenin, otuz bin like gelsin.
Abone olun.
Aynen. Bildirimleri açmayı unutmayın. Başlattı. Arkadaşlar ben Ronaldo'yu almaya çalışıyorum. Çok az kaldı Ronaldo'ya. Şu Ronaldo'nun motoru var.
Ronaldo bir de saçlarını havada yapmış, yanına çizgi çekmiş.
Arkadaşlar bu oyunun yapımcısı Ronaldo. Ronaldo'nun reklamları geliyor zaten. Biliyorsunuzdur.
Biraz sesini kıs.
Bu arada,
Şöyle birazcık sesini kısalım.
bu arada arkadaşlar erken kapatacağız çünkü bizim hem de uyumamız gerek.
Arkadaşlar.
Yarın ders var.
Ana arkadaşlar şöyle.
Aa, Ronaldo'yu mu almış?
Yok, Ronaldo yanlış. Ronaldo böyle fotoğraf çekilmek için. Arkadaşlar şu poza bakın be.
<laughs>
Şöyle bir tane daha. Arkadaşlar bakın şimdi şuraya bastık. Bakın bakın bakın.
Bu galeriye mi geliyor?
Şimdi galeriye geldi bu. Tamam, uçağa gidiyoruz.
Bakın Ronaldo şuradaki arabanın üstünde sürüyor.
Arkadaşlar şu yandakileri görüyorsunuzdur. Ateş ediyor. Onlar da böyle güzel bir karakter.
Araba. Uçağımız nasıl arkadaşlar?
Ronaldo uçağı. Herkes de var arkadaşlar bunlardan. Şöyle ben hemen atlamayacağım. bir, iki, üç.
Üç. Hemen.
Şuraya atlamayacağım arkadaşlar.
Aynen ya, biraz başka uzaklara mesela şuraya git.
Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Çok ev var orada.
Hem daha iyi bulmamız gereken şeyler de var.
Arkadaşlar nasıl dördüncü olduk ya.
Aynen o, o çocuğu, o adamı şimdi öldürseydik var ya.
Belki birinci bile olurduk. Ay birinci olma, olmazdık.
Yani pro olurduk. Eşyalarını alırsak pro olurduk.
Şöyle gider. Tamam şöyle. Tam orada silah var kafamın üzerinde arkadaşlar.
Tam bence tam balkonun oraya gelecek içine. Ha evet, ne dedim?
Zaten ben oraya hedefledim.
Yelek var mı bu sefer?
İşte şuralarda adamlar olabilir. Oraya dikkatli dikkat edeceğim.
Aha.
Hemen de adam öldürüyorlar ya. Bu ne biçim şans.
Aynen.
Benim önüme gelen adamları aynı silah zannediyorum.
Şu an arkadaşlar kırk bir kişi var.
Şurada bir yerde olabilirler. Oradan hep sıkıyorlar.
Ha araba.
Araba var.
Aha. Aha aha buldum. Evin içine girdi. Korkak bebek. Kesin camdan atladı.
Öldürdüm. Hadi be. Of arkadaşlar ya. Öldük. Arkadaşlar otuz ikinci olduk. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.